Sottolineato da tutti di grande familiarità, di grande rispetto dei ruoli, di voglia di stare insieme e questo credo che sia stata una nostra caratteristica dall'inizio e, e riconosciuta dagli stessi calciatori e anche dall'ambiente. Questo è un punto fermo su cui non possiamo fare nessun tipo di eccezione.
Biliyorsunuz ki her zaman bir aile ortamı var diye söylüyoruz ama bunu sadece söylemekle kalmıyoruz. Herkese de gösterdiğimizi düşünüyorum. Herkes tarafından da kabul edildiğini düşünüyorum. Bunu futbolcularımız da söylüyor, biz de söylüyoruz. Gerçekten inanılmaz bir aile ortamı var ve burada olma arzusuyla açıkçası bunu başar-, başarabiliyoruz.
Eh, io penso che i, i calciatori devono mettersi a disposizione della nazionale e non il contrario, assolutamente. Comunque aiutami piano piano così.
Ben şunu düşünüyorum, futbolcular her zaman e, milli takım için mücadele vermek zorunda. Ben hep bu, bu fikirdeyim. Yani ne olursa olsun milli takım için her şeyimizi ortaya koymamız gerekiyor.
Io de- il mio dovere è quello di scegliere i migliori calciatori in base anche all'idea, all'idea di gioco e, e fare delle scelte tecniche e assumermi le responsabilità come ho sempre fatto.
Benim görevim biliyorsunuz ki en iyi futbolcuları seçmek ve bu seçimleri yaparken tabii ki de maçtan maça belirlenen stratejilere göre en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyoruz her seferinde.
Di conseguenza i calciatori si devono prendere le loro responsabilità. Se un calciatore è contrariato per la scelta tecnica, ci sta, eh, ma va accettata, e va accettata soprattutto nel rispetto degli altri compagni che sono qui, che, che fanno dei sacrifici, eh, non rimanendo, non rimanendo a casa con la famiglia, e, e, e giocare per l'onore del proprio paese, che si giochi o che non si giochi. Quindi anche dal comunicato è emerso chiaramente che, che era contrariato alla scelta tecnica e, e ha deciso di sua spontanea volontà di andare via, senza avvisare nessuno, senza avere soprattutto, no, avvisando, dicendo me ne vado e se n'è andato, ma senza salutare i compagni, senza salutare il sottoscritto, senza chiedere spiegazioni al sottoscritto, e quindi questo è qualcosa di, di inaccettabile, e poi tutto il resto sono tutte, sono tutte parole.
Pardon. O yüzden e, bu duruma baktığınızda ben görevimi yaparken her zaman sorumluluk alıyorum e, bu, bu kararlarımızı verirken ve teknik kararlar veriyoruz. Bu durumda ama sorumluluğu böyle olaylar olduğunda futbolcular da alması gerekiyor. E, biliyorsunuz ki sorumlu, sorumluluk sahibi insanlar olarak biz buradaysak, ülkemizin onurunu temsil ediyorsak ne gerekiyorsa elimizden her şeyi yapmamız gerekiyor. Bu sefer teknik seçim, teknik bir seçim e, olarak ben e, böyle karar vermiştim maçtan önce. E, kalecilerimizi, işte futbolcularımızı, kadromuzu belirlerken. Ama biliyorsunuz ki yayınladığı açıklamayla alakalı aslında teknik seçime karşı da hani geldiğini de söylemiş oldu kendisi, kendi ifade ettiği kelimelerle. Ama ben tekrar ediyorum, yani biz burada ülkemizi temsil ediyoruz, onurunu temsil ediyoruz. O yüzden e, yani burada Şunu yapamazsınız. Yani geri döndüğümüzde kimseye haber vermeden hani çıkıp gitmek, terk etmek, yani bunlar hani olma, olmaması gereken şeyler. Bunu yapıyorsanız da maalesef sonuçları oluyor.
Finisco per poi per favore non ne parliamo più, che ci sono veramente cose più importanti in questo momento, come, come la partita domani, come, come la qualificazione che, da provare ad andare dopo ventiquattro anni. Perché è stato chiamato ad allenarsi con il sottoscritto in nazionale quando era all'Eyüpspor in seconda divisione. L'abbiamo fatto venire per qualche giorno e l'anno scorso
Daha fazla bu konuyla alakalı e, çok fazla uzatmayacağım. Yani konuyu kapatmak istiyorum çünkü daha önemli konularımız var. Yarınki maç gibi biliyorsunuz çok önemli bir final tadında bir maça çıkacağız ve e, uzun zamandır katılamadığımız bir Dünya Kupası e, kulvarında mücadele veriyoruz. Ama şunu da belirtmek isterim ki Berke ilk milli davetiyeyi gönderdiğimde ikinci ligde Eyüpspor'da oynuyordu e, geçen sene. Sonrasında geçen sezonun e, sonlarına doğru Amerika kampına gittiğimizde iki maç oynattım kendisini. Daha e, Lille transferi olmamıştı. Belki de o performanslar sayesinde böyle bir e, adım atma fırsatı buldu. E, açıkçası yaptığı açıklamada kendi seçimlerine göre, hani kendi e, yaptığı açıklamalarda bizim seçimlerimizin futbolcularımızın geldiği takıma göre olduğunu belirtti, neredeyse üstü kapalı. Ee, eğer öyle olsaydı Amerika kampında Berke oynamazdı iki maçı da. Formayı ilk kez giymezdi bizim bizimle birlikte. Açıkçası bu benim için çok büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü e, böyle bir hayal kırıklığı yaşadım ki yani kimsenin oynama garantisi olmayan bir kurumdan bahsediyoruz. Milli takım burası. En iyisi kimse o anda takip ettiğimiz futbolcularda onlar oynuyor. Bununla alakalı bir örnek vermek gerekirse Mert Günok onunla konuşup belki tavsiye alabilirdi kendisinden. Çünkü Mert Günok iki bin on ikide ilk, ilk kez oynadığında sonrasında yedi sene beklemek zorunda kaldı bir daha milli formayı giyebilmek için. iki bin on dokuzda oynadı ve şu anda da mesela oynamadığı halde çok son derece profesyonel yaklaşım var. Takım arkadaşlarına karşı bütün antrenmanlarda herkesi destekliyor, motive ediyor. Yani bu, ben bunu beklerdim açıkçası. O yüzden e, şunun da altını çizmek lazım. Biz bu aileyi, aile ortamını korumak zorundayız. Saygı bizim için çok çok önemli. Yani bana olan saygıdan önce gruba karşı olan saygımız çok önemli. Yani futbolcu arkadaşlarımıza karşı olan saygı çok önemli. O yüzden e, ben Berke'den de açıkçası bir beklentim var. Bu şekilde çıkıp evet ben bunları yaptım demesini isterim ama e, dediğim gibi yani kim olursa olsun bizim grubumuzun huzuru çok önemli. Aralarındaki saygı çok önemli. Benden önce diyorum, yani bana saygıdan önce takım arkadaşlarıma olan saygısından bahsediyorum. Ondan sonra biz geliyoruz.
eh, vedere dei civili, dei bambini, degli anziani che soffrono per colpe, per colpe non proprie.
Si paga spesso anche con la vita, purtroppo.
Biliyorsunuz ki insanlık namına yapılan her şey takdiri hak ediyor. Ee, böyle bir dönemde yaşıyoruz ki masum insanların ölümünü e, izleyebiliyoruz. Çocukların ölümünü, yaşlıların ve masumların ölümünü görebiliyoruz. O yüzden yapabildiğimiz her şeyi yapmak zorundayız bence.
Come mia abitudine guardo un po' tutto il campionato, le settimane scorse sono qui, sono venuto qui a vedere una partita, eh, l'atmosfera era molto, molto calda, sono convinto che domani il pubblico ci dia, ci dia, ci darà una grossissima mano, eh, e quindi siamo felici e felici di giocare a casa anche di due dei nostri ragazzi e quindi mi, mi, mi auguro, anzi sono convinto che ci possa essere una continuità anche in futuro per tornare qui a giocare.
Açıkçası alışkanlıktan dolayı e, bütün ligleri, bütün maçları takip ediyoruz ama şöyle de bir şey de eklemek istiyorum. Geçen hafta ben burada bir maç bir maçı seyretmeye geldim ve buradaki atmosferin ne kadar sıcak olabileceğini hayal edebiliyorum şu anda. O yüzden e, yarın için de sabırsızlanıyoruz, taraftarlarımızla beraber bu maçı oynamak istiyoruz ve umarım e, gelecekte de daha fazla da bu taraflarda da maçımız olur. E, ama sizin de altınızı çizdiğiniz gibi iki futbolcumuz için de çok özel bir gece olacak kesin.
È passato tanto tempo dalla, da, dalla partita di Dortmund, io ho detto anche all'andata che, che la Georgia eh, è la squadra che in quest'ultimo periodo ha avuto un miglioramento maggiore, eh, ho grande stima di Willy. Eh, abbiamo vinto il primo tempo eh, in Georgia, ma adesso sicuramente un'altra partita. Abbiamo un avversario che, che giocherà esclusivamente per la vittoria, penso, è da capire se attueranno una tattica conservativa all'inizio per forzare la partita alla fine o partire subito, subito aggressivi, alti, eccetera. Quindi ci siamo preparati per entrambe le situazioni, ma al di là di questo noi do- dobbiamo giocare con, con la nostra velocità di gioco, con la nostra convinzione, eh, consapevoli che è un avversario difficile, ma per andare a, a mondiali bisogna fare qualcosa di, di straordinario. E domani dobbiamo suggellare questo per avvicinarci ai playoff quantomeno, eh, attraverso l'ultima partita che è stata un po' difficile per noi. Il primo tempo non è stata delle, delle migliori, ma il secondo tempo è stata straordinaria perché, perché non ci siamo accontentati, abbiamo, abbiamo azzerato la nostra differenza reti che non ci piaceva e, e domani sarà, sarà una bella sfida con un avversario secondo me molto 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 ostico.
Dortmund maçından itibaren çok zaman geçti ama e, ilk maçtan önce de gelişen, bu süreçte e, inanılmaz gelişen bir takımla karşı karşıya oynayacağımızı söylemiştim ilk maçtan önce. O yüzden Willy Sagnol'a da e, buradan ne kadar saygı duyduğumu kendisine e, tekrardan ifade etmek istiyorum. E, biz tabii ki de burada yapmamız gereken şey şu, yani rakibimiz Belirli senaryolar var maçla alakalı. Hemen maçın başından beri mi bize e, yüklenmeye başlayacaklar yoksa maçı tamamıyla oynayıp son dakikalarda mı zorlayacaklar? Mesela bu senaryoların hepsine e, farklı farklı senaryolar daha var. Onların hepsine hazırlık yaptık E, ve tabii ki de ne kadar zorlu bir rakip olduğunu da biliyoruz ama biz tabii ki de biz yarın sahaya çıktığımızda kendi hırsımızla, inancımızla, kendi futbolumuzla e, Dünya Kupası'na hedefine e, ulaşmak istiyoruz. Uzun süre oldu biliyorsunuz bizim de katılamadığımız. O yüzden e, son maçla alakalı da e, yani bu grupta her maç zor. E, son maçta da mesela ilk yarıda zorlandığımız e, bir maç oldu ama ikinci yarıda sonrasında e, yetinmemeyi e, seçtik ki bunu her zaman yapmaya çalışıyoruz ve gol averajını da sıfırladık ki bu bizim için çok önemliydi. O yüzden e, ilk yarı ile ikinci yarı arasındaki farklılık da bu maçların zorluk seviyesini anlatıyor. E, o yüzden dediğim gibi yarın elim, elim, elimizden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak istiyoruz ve e, Dünya Kupası yolunda emin adımlarla e, ilerlemek istiyoruz.
Noi abbiamo fatto due partite con la, contro di voi, con la Georgia, complicatissime, difficilissime, sofferte fino all'ultimo minuto. All'Europeo abbiamo segnato al novantacinquesimo con lui. Eh, l'ultima partita, anche se eravamo in vantaggio di tre a zero, l'abbiamo dovuta sudare fino alla fine e quindi eh, assolutamente no, eh, sarà una partita incerta, eh, sofferta fino alla fine. Eh, di questo, di questo eh, insomma, le, le partite precedenti l'hanno dimostrato.
Yani bu tuzağa hiçbir şekilde düşmeyeceğiz. Ee, yani böyle bir soruyu e, sanki maçlar kolay geçiyormuş gibi e, söylüyorsunuz ama Avrupa Şampiyonası'nda biliyorsunuz sonuna kadar mücadele verilen bir maçtı ve doksan beşinci dakikada Kerem'le beraber e, üçüncü golü attık. Ve geçen maçta da üç sıfırlık üstünlüğümüz vardı ama ikinci yarıda oluşan ortamlardan dolayı e, biliyorsunuz ki son saniyeye kadar mücadele vermek zorunda kaldık ve ne kadar zorlu bir rakip olduğunu biz aklımızdan çıkarmayacağız. Ona göre de kendi performansımızı sahada e, en iyi şekilde e, vermeye hazırlıklı olacağız.